Cemre, küstün mü? Neden küstün? Neden bilmiyorsun? He? Cemre. Bir sürü evler, karlar yağmış. Bak kayarsın anneciğim, o tarafa geçme. Bak bakayım. Kafanı, şapkanı mı çıkardın sen? Önüne bak, önüne bak. Buzu basma. Basma, basma, basma. Bak şu buz, bak şu buz. Gel. Bak burada buz. Gördün mü? Cemre şapkanı niye kapattın? Düşersin şimdi. Ay bu sefer de şapka düştü. Biz nereye gidiyoruz? Dağa gidiyoruz. Ama daha çok soğuk, geriye dönük değil mi anneciğim? Aa, tut elimi hadi gel. Araba geliyor. Heh. Cemre arabadan korktu çocuklar. Çok soğuk değil mi anneciğim? Evet. Dur elimi tut ama bak. Elimi tut. Yavaş. Kayarsın kayarsın, bu tarafa gel. Cemre fıstık. Cemre. Bak bak bak. Kayarsın karabas. Sakın. Güzel tut bak, kayarsan bilmem. Nereye gidiyorsun? Bak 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 bak, sakın kayarsın, bu tarafa gel. Gel. Elimi tutar mısın? Elimi tut gel. Gel gel. Bak önünü bak, düşeceksin, kayacaksın şimdi. Aa, pamuk pamuk karlar. Tut. Çok güzel değil mi Cemre? Bir sürü bir sürü karlar var değil mi Cemre? Üşüdün mü? Üşümedin mi? Aa, nasıl da ses çıkıyor öyle çıt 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 çıt. Bak bir daha çıt. Bir daha bak. Evet. Çok güzel sesler çıkıyor. Tamam. Oradan ötesine gitmiyoruz. Gel düşersin, bu tarafa gel. Aa, biz buraya aşağı gidemeyiz. Düşeriz sonra. Hı? Ama biz buradan gidecektik. Ay düşersin anneciğim. O zaman bay bay yap hadi. Bay bay yap arkadaşlarım. Biz buradan ineceğiz arkadaşlar. Size görüşmek üzere. Evet çocuklar bak. Bakar mısınız biz nasıl yürüyoruz? Artık merdiveni aşağı iniyoruz. Cemre iniyor. Dur ikimiz birlikte binelim mi? Hop. Bir. Yavaş yavaş Cemre düşeceksin. Cemre bakar mısın? Suyun içine basabilirsin çünkü çizmelerim var.
Çok oldu indik. Arkadaşlar bakın biz bu hepsini indik. Bir sürü, bir sürü merdiven. Dur anneciğim arkaya da çevir.
Kedi.
Bir sürü merdiven vardı. Hepsini tek tek indi Cemre.
Burada kedi.
Şimdi de buraya iniyoruz. Artık bitmek üzere.
Anne bu kedi.
Cemre hepsini tek tek indi. Bugün çok soğuk arkadaşlar. Kar da var. Evet. Bakar mısınız? İndik, indik. Yola indik.
Burada.